Sizlerle hepsinin bir video gelin gençler, bu videomda arkadaşlar Herobrine'le yüzleşeceğiz. Bakın arkadaşlar, Herobrine şurada. Bakın bakın orada bombalarını bombelerini şey yapıyor. Nerede bu Herobrine? Arkadaşlar Allah'ın orada. Vallahi arkadaşlar her yeri patlatıyor. Patlatma Herobrine. Arkadaşlar o Herobrine şununla uğraşırken ben de o, bunu fırsat bileceğim arkadaşlar. Hemen şu saati gündüz yap, gündüz gündüz. Hadi. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım Herobrine arkadaşlar orada arkadaşlar. Vallahi Herobrine de orada, ne oldu lan? Kim vuruyor lan bana? Birisi bana vuruyor. Arkadaşlar birisi bana vuruyor. Arkadaşlar kim bana vuruyor? Ar- ben hasar yedim gençler. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Acayip oyun kasıyor. Arkadan mı birisi bize vuruyor? Kim bize vuruyor ya? He, bu sıkıyormuş, pardon. Bunu, bunu sıktığı mermiler de bize denk geliyor. Ama arkadaşlar Herobrine baksanıza her bütün herkesi parçalıyor arkadaşlar. Paramparça etti. Aha. Gelme bana. Herobrine gelme arkadaşlar. İnşallah tek atmaz arkadaşlar. Herobrine'le kapışmak çok korkunç bir şey arkadaşlar. Baksanıza şunu duruşa bak arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza nasıl geliyor yani. Bunun değişik bir yani anonim gibi bir şey yani arkadaşlar Herobrine'e bakın. Neyse arkadaşlar ben ben yaklaşmayayım arkadaşlar Herobrine'e, yoksa bana bana arkadaşlar beni öldürebilir. Arkadaşlar ben uzaklaşıyorum, ben kaçıyorum. Koşuyoruz. Koşuyoruz arkadaşlar. Hep birlikte kaçıyoruz arkadaşlar. Adamı yerle bir etti. Arkadaşlar bizim sonumuzda o adam gibi olmak istemiyorsak arkadaşlar kaçıyoruz. Eyvah. Lan. Aa, eyvah arkadaşlar, zombi Herobrine'ler bunlar. Eyvah arkadaşlar, Herobrine'i klonları gelme. Gelme. Gelme gelme. Gelme. Gelme arkadaşlar, geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Hero, zombi Herobrine bu. Gelme arkadaşlar, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Vallahi geliyor arkadaşlar. Vallahi de billahi de. Gelme arkadaşlar. Vallahi geliyor arkadaşlar. Vallahi de billahi de geliyor arkadaşlar. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Zombi Herobrine geliyor arkadaşlar. Gelmişsiniz oğlum. Arkadaşlar yemin ederim geliyorlar arkadaşlar. Ben yani yani nasıl savunabilirim kendimi arkadaşlar? Yani internetim o kadar kötü ki bakın zaten gösteriyorum size arkadaşlar. Ya, bakalım arkadaşlar, ba bana tek atarlar bunlar arkadaşlar. O yüzden bir an bile dur durmama baksanıza beni izliyorlar orada. Hemen arkadaşlar bunlar uzaklaşmam lazım. Bunlar ışınlanabiliyor arkadaşlar. Bunlar Herobrine'in klonları. Neyse arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ana burada birisi ölmüş arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. O yaşasın, bir koruma çıktı, yaşasın. İnşallah koruma onları öldür. Öldürür. Ama birisi bana bakıyor. Aha arkadaşlar nasıl yaklaşıyor? Baksanıza sinsi sinsi yaklaşıyorlar. Eyvah arkadaşlar ben kaç ben kaçıyorum arkadaşlar. Ben ben vallahi kaçıyorum arkadaşlar. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben kaçacağım.